Arkadaşlar merhaba, X6 aracımız var. Aracımızda normal yuvayı takıp start basmalı olan versiyonlar arkadaşlar. Aracımızı Keyless Go Start Stop sistemine dönüştürdük. Şöyle hemen size göstereyim. İki tane ekranlı anahtar yaptık opsiyon olarak arkadaşlar. Şöyle yan tuşuna bastığımız zaman görüyorsunuz ekranda bütün her şey görünüyor. Diğer anahtarımız da aynı şekilde görünüyor. Aracımızda araçtan uzaklaştığımız zaman kapılarımız kendisi otomatik kilitleniyor. Yaklaştığı zaman da otomatik açılıyor arkadaşlar. Ve kumanda üzerinden de arabamızı çalıştırabiliyoruz. Şöyle bir açma tuşu yapıyoruz. Kilitleme tuşuna şu şekilde basılı tutuyoruz arkadaşlar. 3 saniye. Şu anda arabamız çalışıyor. Kontak açtı. Ve aracımız şu an çalıştı arkadaşlar. Kapatmak için de tekrar basıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz üzere kapandı arkadaşlar.